Short geldi. Gelmemiş.
Aa, kırk vurdum bir de onu.
Oo, üçü de burada.
Ula.
Biri indi.
Hepsi.
Gösterme gösterme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne oğlum?
Ya map'e bakacağım diye.
Ya duvar arkası yedim neyse.
Sage ile. <laughs>
Double door var. Allah'ım kör oldum. Öleceğim, yardım et.
Ya Spectre çek.
Ha biri daha varmış, kapıyı yiyeceğim. Bekle var.
Ya Allah'ım.
Oğlum bunlar ne yapıyor?
Heal'ım yok ki ya. B var, B var.
Lan girmiş.
Aa.
Bay bay.
Aha.
O bir H P, bir H P o. Low H P.
Bir düşman kaldı.
Buradaydı en son.
Bu ne? Sağda sağ, sağ yakın.
Nice.
Uf.
Yazık oldu.
Helal.
Ne yapıyorsun ama?
Yardımcı yapsaydım.
Ah dur. Çekil lan, şey alacağım yamacı.
Ya şu jete ölüp duruyorum.
Jet orada.
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
A dön, A dön, A dön.
İmkanı yok ya, adam gelmiştir şu an.
Yok gelmedi daha.
Seni duydu bence, geri döndü.
Son otuz saniye.
Hmm.
Spike A'da düştü.
Arkalanacağım kesin ya.
Anlıyorum. Long geliyor bir de. Short geldi. Gelmemiş.
Son on saniye.
Kuramaz ya. Bekle, kuramaz.
Görüş kısıtlanıyor.
C C. Aynen C C. Kendi altına da at. Altına da at.
Tek tabanca.
Aldım.
Helal lan.
<laughs>
Helal lan.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Helal.
İşte bu.
Tamam. Bilmiyorum ki.
Tüh.
Uy. Oğlum bunun eğimi ne böyle?
Kimin?
Jet'in.
C girecek hocam.
Aynen C girecek.
Double da var.
Long'daydı Jet.
Bunlar T B S'ten döndü ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan.
Yerde kal.
Salsaydım keşke ya.
Bana mı?
Evet.
Av başladı.
Baş.
Base base.
Bir düşman kaldı.
İyileştiriyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Tertemiz.
Bak ace atıyorum şimdi.
Abartma.
Hadi.
Bariyer kuruldu.
Ya bir kişi var.
Düşman yerde.
Aldığı silaha bak. Odin almış.
Spike spike.
Aa salak kafa.
Bir düşman kaldı.
Bravo be.
Helal be.
Helal.
Aa, ne yapıyor?
Oynadı bak bu el oynadı.
City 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 bak. Bence doğru söylüyor.
Sanmıyorum.
Ben hiç görmedim oyunda.
Hı?
Nasıl yani?
Tam el bitsin öyle vurayım.
Vurmayayım mı?
Aynen.
Yok ki burada ama.
Kendi base'inde.
A F K'ymış o.
He, bu da bizim base doğru ya.
Ne içinde?
<laughs> Karıştırma.
Burası bizim base.
Dayan be. Ah.
Ya şu seçim ben var ya, yemin ediyorum çıldıracağım ya.
Görüş
Durun.
Görüş kısıtlanıyor.
Duvar var orada, duvar.
Aa şeye kurmuş.
Neresi?
Uzundan da...
Oynamayacak, oyna oyna oyna. Abi bıçak niye çek?
Ayakta kalan son oyun.
Lan ne bileyim kuruyor zannettim.
Son on saniye.
Söylesene.
Bir düşman kaldı.
Uf.
Görüş kısıtlanıyor.
Oo, karbon attın.
Ne yaptın lan?
Baksana City bak City.
Şansa bak ya.
Oha.
La City bak City.
Ya bakıyorum bakıyorum.
Geliyor sanki.
Bomba dostum yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya al işte ya.
Ya of ya.
Gaza niye geliyorsun ki abi?
Drop.
Dönecek o.
Adam oradan baksana.
Dönsün.
Son otuz saniye.
Sprey attı dönüyor.
Nereye attı? Döndü döndü.
Dönüyor dönüyor sprey attı.
Hı hı.
Tek tabanca.
Portal alsana.
Huhu.
Nerede operatör oğlum? C'de mi?
Gir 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 gir. Lan gir lan.
Görüş kısıtlanıyor.
Solunda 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 direkt solunda short'ta.
Gelme.
Girdim girdim gel. Şurada bir tane var.
Mıhladım.
City galiba burası bilmiyorum. İkisi de burada, ikisi de burada, ikisi de burada, ikisi de burada.
Oğlum heal atsana.
Senin.
İkisi de orada.
Burası.
Bir ev çıkacak.
Heaven çıktı.
Spike yerinde.
Senin ananın.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Gösterme gösterme. City'de. Bizim Reyne'ye vuracak.
Arkaladım.
Heaven da o ya.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Gösterdi.
Nice. Short'ta.
Al Spike'ı gel.
Helal lan, hayatımı kurtardın.
Al Spike'ı gel.
Spike aldım.
Döndüler ya.
Spike yerinde.
Alırsın.
Short'a gideyim mi?
Geliyor short. Short geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hmm.
Kaçamadım ya.
Long da var.
Bravo.
Bir düşman kaldı.
Al şu eli.
Çanta yolda.
La Q atma.
Çanta yolda.
Tek tabanca.
Helal olsun ya. Helal olsun.
Helal.
Çifter çifter gelseniz de fark etmez.
Ya ben kaçarken öldüm ya.
Lan!
Spike A'da düştü.
Bak nasıl kaçıyor.
İki bıçak yemedim.
A, A boş, A boş, gir gir A boş.
Yemin et.
Sage dönmüş olabilir.
Gel so. Koru beni.
Spike yerinde.
Robot da. Seyirci bilmiyoruz. Abav!
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Allah'ım. Gidiyorum en kötülerini ölüyorum.
Ya Odin çekmiş salak herif. Double door'da Odin var.
Arkaya, arkada arkada.
Arka dikkatli olun.
Spike ortada düştü.
Bakın şimdi.
Abi çıldıracağım, havada kafa attı Odin'le.
Allah.
Ne oldu abi, öldün?
Siktir git, şansı vurdu.
Ya
Açılıyor açılıyor açılıyor. Abi yemin ediyorum nefret ediyorum şu Odin'den.
Gitme gitme gitme, ultisi açık, gitme.
Seni kafanı çıldıracağım.
öleceğim. Ha vurdum lan.
Cepte cepte cepte.
Gözlerini kapatalım.
Salak.
Kafayı yiyeceğim, adam beni vuruyor sadece, çıldıracağım.
Abi şanssızlık, yapacak bir şey yok.
Bir de Odin'e Deli Pop almış. Allah'ım, Deli Pop mu kuracağım? Prizma mı?
Evet Deli Pop.
Abi Deli Pop, Allah'ım Deli Pop almış bir de Odin'e. Allah'ım botu ya.
Vuruyorum ben.
Reyna girsene aga, ne yapıyorsun orada?
Hadi alır.
Ay.
Dolduruyorum.
Nasıl ölmedi o? Ha, ölmüş.
Öldü öldü. Bekle bekle, dikkatli ol.
Çekilin yolumdan.
Gel B'ye gel.
Ay. Duvar var burada.
Ne yapacağız? Bana ver Spike'ı. Q'yu atacağım. Ya da duvar at.
Altımıza duvar.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Nice be, aldık eli.
Spike yerinde.
Burada burada.
Ve kapanış.
Uhu.
Saldıranlar kazandı.
Adım adım.
Helal.
Bizim Reyna niye ölmedi ya? Kafasını ult attım.
Nice. Güzel maçtı. Ama kill alamadım.
Valorant ya.
Derecesizin sonuna geldik. Ee, video hakkında yorumların neler? Söyle bakalım.
Video hakkında ben iyi vurduğumu düşünüyorum bence.
Evet, yine bir hayvanlık yapıp yirmi üç vurdun. Evet, bu maç bu maç kötü oynadım.
Kapasiteme göre.
Ee, az vurdum. Ee, diğer ki dereceli maçlarda telafi ederim inşallah. Ve izliyorsunuz ve like atmıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen izleyenlerden like atsanız bu çok mutlu oluruz.
Evet. Bir şey diyorsunuz. Hatırlatmadın diyorsunuz.
Evet, like atmayı unutmayın. Videoyu da beğenin. Buraya kadar izleyenler de ee, Logitech yazsın.
Ben ondan amına koyayım ben ondan. Ben ondan amına koyayım.
Logitech ne? Evet, Logitech yazsın. Görüşürüz. Hoşçakalın.